Tabii Kırşehir ilimizin en büyük potansiyellerinden bir tanesi de su ürünleri potansiyeli. İlimizin en güçlü yanlarından bir tanesi. Tabii biz bu konuyla alakalı özellikle barajlarımız ve göletlerimizde balık popülasyonlarını sürekli takip ediyoruz. Ve her yıl düzenli olarak balıklandırma programlarımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. 2020 yılında göletlerimize ve tüm göletlerimize ve barajlarımıza yaklaşık 250 bin adet sazan yavrusu bırakmıştık. Geçen sene biz bu rakamı 550 binler civarına çıkartarak tüm göletlerimize ve barajlarımıza 550 bin sazan yavrusu bırakmıştık. Bu sene bu oranı daha da artırarak, popülasyonları takip ederek 850 bin civarında sazan yavrusunu tüm göletlerimize ve barajlarımıza bırakarak özellikle amatör olta balıkçılığını teşvik etmek amacıyla yavrularımızı bırakmış olduk. Sürekli de popülasyonlarını takip ediyoruz. Her sene düzenli olarak tüm baraj ve göletlerimizde balık popülasyonları takip ederek balıklandırma programımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Yine bunun dışında balıklandırma programı dışında ayrıca barajımızda, Hirfanlı Barajımızda tabi alabalık üretimleri gerçekleştiriliyor. Kafesli alabalık üretimi yapıyoruz. Hirfanlı Barajı'nın iki bölgesi bize ait, 5. ve 6. bölgesi. Biz bu bölgelerde alabalık üretimi gerçekleştiriyoruz üreticilerimiz. Tabi belli bir boya kadar bu kafeslerde alabalıklarımız üretildikten sonra Türk somanı olmak üzere Karadeniz'e gönderiliyor. Orada da belli bir dönem beslendikten sonra somon haline getirip dünyaya ihraç ediliyor. Bizim tabii ilimiz genelinde Hirfanlı Barajımızda iki bölgemizde yaklaşık 7-8 bin tonlara yakın bir alabalık üretimimiz var. Türkiye'de tabii bu konuda önde olan illerden bir tanesiyiz. İlimizin büyük potansiyellerinden bir tanesi balıkçılık, balık üretimi. Biz de aynı zamanda sadece amatör balıkçılığı da desteklemek, baraj ve göletlerimizdeki balık popülasyonunu takip etmek için hem balıklandırma programları yapıyoruz hem de alabalık üretimini teşvik etmeye çalışıyoruz. Dediğimiz gibi hem üretime katkı sunmak hem bu işletmelerde çalışan boyutuyla istihdama katkı sunmak birinci hedefimiz, önceliğimiz. Bu konuda da ilimizin en güçlü olduğu yanlardan bir tanesi de balıkçılık sektörü tabii ki.